قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. Sadaka Rasulullah fi ma qal ev kema qal. Muhterem Müslümanlar, bir gün sahabe-i kiramdan biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek Ya Resulallah, bana İslam'la ilgili öyle bir şey söyle ki başka hiç kimseye soru sorma ihtiyacı hissetmeyeyim dedi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. قُلْ آمَنْتُ بِاللّٰهِ ثُمَّ Allah'a iman ettim de sonra da dost doğru ol. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam'ın gönderiliş gayesi, erdemli insanların oluşturduğu ideal bir toplum inşa etmektir. Tüm yaratılmışların güven ve huzurla yaşayabileceği bir dünya kurmaktır. Cenab-ı Hak, akıl ve iradeyi bizlere bunun için lütfetmiştir. Hidayet rehberi kitapları, hak ve hakikatin temsilcileri olan peygamberleri bunun için göndermiştir. Bununla birlikte Yüce Rabbimiz, yürüyeceğimiz dost doğru yolu da bize göstermiştir. Bu yol, Rabbimize hakkıyla iman etmek ve istikamet üzere bir ömür sürmektir. Değerli Müslümanlar, İman, Rabbimize samimiyetle kul olmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğinde bir hayat yaşamaktır. İman insanı özgürleştirir. Onu en doğru yola, sırat-ı müstakime iletir. İman insana yaratılış gayesini ve sorumluluklarını öğretir. Ona kimlik ve kişilik kazandırır. İmanın gereği istikamettir. Yani kişinin özüyle sözünü bir kılmasıdır. Olduğu gibi görünmesi, göründüğü gibi olmasıdır. İstikamet insanın hayatını Kur'an-ı Kerim'e ve peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine göre şekillendirmesidir. Allah ve رسولünün rızasını herkesten ve her şeyden üstün tutmasıdır. Kıymetli Müslümanlar, istikamet imanımıza, ibadetlerimize, ahlakımıza, hasılı hayatımızın her anına ve her alanına yansıdığı müddetçe gerçek anlamına kavuşur. İmanda istikamet Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Tevhid ve vahdeti kuşanmaktır. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ Emrolunduğun gibi dost doğru ol ayetine içtenlikle bağlanmaktır. İbadette istikamet, ölüm bize gelinceye kadar kulluk vazifelerimize sadık kalmaktır. İbadetlerimizi yalnızca Allah'a has kılmak, her türlü riya ve gösterişten arındırmaktır. Aziz Müslümanlar, ahlakta istikamet ise inna ma bu'istu li salih al ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuran Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin örnek ahlakını rehber edinmektir. Ülfet ve muhabbeti, nezaket ve zarafeti aile hayatımıza hakim kılmaktır. Yalan ve hileye, zulüm ve haksızlığa asla tevessül etmemektir. Kul ve kamu hakkını ihlal eden davranışlardan kaçınmaktır. Elimizden, dilimizden, evimizden, işimizden, hasılı hayatımızın her alanından haram ve günah olan her şeyi uzak tutmaktır. Değerli müminler, bizler imanda istikameti, ibadette samimiyeti, ahlakta dürüstlüğü peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendik. Sevgi ve saygıyı, hürmet ve muhabbeti bir arada kardeşçe yaşama kültürünü ondan öğrendik. Anne ve babaya itaat etmeyi, eşimize sadakat göstermeyi, çocuklarımıza merhametle muamele etmeyi, komşumuzun hakkını gözetmeyi bize o öğretti. Allah katında üstünlüğün yalnızca takvada olduğunu İnsanların tarağın dişleri gibi eşit kabul edildiğini ondan öğrendi tüm insanlık. Ne mutlu Rabbimizin emrettiği, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayarak öğrettiği istikamet üzere bir ömür sürenlere. Ne mutlu sırat-ı müstakime engel olan kin, nefret, düşmanlık ve haset gibi kötü duygu ve düşüncelerden arınanlara. Hutbemi Rabbimizin istikamet sahibi müminleri müjdelediği şu ayeti kerime ile bitiriyorum. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dost doğru olanlara hiçbir korku yoktur. Onlar asla üzülmeyeceklerdir. Ela inne ehsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema Allahu tebaraka ve teala fil kelam. واذا قرئ القران فاستمعوا له وانستوا لعلكم ترحمون